Gel.
Selamünaleyküm Bünyamin. İyi sabahlar.
Aleykümselam, sağ ol teşekkür. Sağ ol, teşekkürler. Oh mis ya. Oh. Oha, <laughs> nasıl büyük ya. Lan. Lan. Lan canı dalım kaldı lan. Yok artık. Allah canını alsın. İmdat. İmdat. <laughs> Hazine lan. Kimin lan bu ev? Allah canını almasın. Şu hale bak ya. Yağlılar, uykucu yağlılar. Kemal.
Ha.
Kemal.
He.
Ne yapıyorsun lan? Manyak ya, elime melime kalk. İşimiz var, kalk.
İşte ne işi sabah sabah ya?
Oğlum bir tane şey yapacağız. Video montaj programı yapacağız. Montaj yapacağız video, kalk hadi. Hadi kalk.
O ne ya?
Oğlum videona bir tane video şey modif yapacağız. Kalk şu laptopunu aç ya, hadi kalk.
O nasıl olacak enişte?
Oğlum video programları var ya lan, onların üstüne montaj yapacağız. Ne soru soruyorsun o kadar? Kalk hadi, işimiz var hadi.
Ya onu Tarkan iyi biliyor enişte. Onu kaldır be.
Lan madem Tarkan biliyor ne konuşturuyorsun beni, boşa ağzına vuracağım şimdi ya. Maymun muyum ben? Yürü git yat. Yılışık ya. Tarkan. Tarkan.
Kalk lan!
Ne oluyor ya?
Kalk işimiz var. Aç şu laptopunu hadi kalk. İşimiz var hadi.
Ya o işi ben bilmiyorum. O işi Kemal abim biliyor.
Hangi işten lan?
İşte video montaj programı işini.
Oğlum siz bana teşkilat mısınız lan siz? Ne ayaksınız? Şebeke falan mısınız lan siz? Ben bana ayak mı? Kalk lan. Kalk kalk. Kalk lan ayağa.
Enişte ya.
Kalk şuraya.
Enişte Allah aşkına ya sabah sabah.
Ya Allah, ya Allah bu ne lan? Allah cezanı versin ya. Şey ya gül döktüm yollarına Kemal kalk diye sen. Geri zeka ya. Güle bastı. Geri zeka.
Allah gül ha.
Bırak kalk şuraya geç şuraya. Gel lan şuraya. Geç şuraya. Oğlum ben kaç saat onu göbeğim çatladı lan ben bunları toplayana kadar ha. Geldim bak. Oğlum siz beni öldüreceksiniz. Siz nasıl ettiniz? Yıllardır yaptırmadım. Necat su tekniğini tekrar yaptıracaksınız anlaşıldı.
Allah. Oğlum delirdi lan. Yapayım. Enişte. Tamam enişte sakin.
Evet.
Enişte.
Kendilerini öldürecekler bana ya. Yallı ordusu. Yallılar.
Ben yatıyorum o zaman.
Nasıl var yat. Hala bakıyor. Yallı.
<laughs> Güllü yallı.
Şişt kızım.
Geç geç aşağı.
Aa. Bunları sen tek başına mı hazırladın?
Evet.
Hmm. Aşkım benim. Yetenekli kocacığım benim.
Aa, sadece o kadar da değil. Sana odun ateşinde menemen bile yaptım. Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi?
Hoşuma gitmez olur mu hayatım? Ya sen erkenden kalkmışsın, benim için bu kadar şey hazırlamışsın.
Gerçi istersen diye senin için gidip müsli bile aldım. İstersen ondan yiyebilirsin.
Yok hayır. Ben hemen yiyeceğim ben.
Hop hop bir dakika, bir dakika. Şöyle alayım seni lütfen. Hiçbir şeye dokunmuyorsun. Sen böyle oturuyorsun. Servisi de ben yapıyorum.
Vay.
Ya.
Tamam. <laughs> Kızım. Gel bakayım buraya. Annem. Bak baba bize kahvaltı hazırlamış. Bak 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 bak.
Baba mı?
Hı.
Çek patileri. Ha.
Gel kızım.
Nurten. Nurten daha uyuyacak mı ha? Hadi kalk kız. Nurten.
Yaşım vallahi bıraksın akşama kadar uyuyacağım ben.
Ya bebeğimiz de uykuyu çok sevecek ama. Kız kalk da şu koca kamera taktırdık. Şu köye bir bakak kız, bir görek neymiş ne değilmiş bir bakak hadi Nurten.
Lan ben gözümü açamıyorum. Göğü nasıl izleyeceğim bilmiyorum.
Ya Nurten işte gözünü açacak bir şey olur belki. Hadi bir bakak bir neymiş hadi kız hadi. Kalk hadi kalk. Hadi kız. Hadi kalk. Hadi kalk. Oy.
Hala ne bulacağız? Hı?
Gel gel. Ben şimdi açacağım bunu bak şimdi.
Aa, bu ne lan?
Kendim yaptım sana özel. <laughs> O zaman biraz şu ambiyansı değiştirek ha. Hep aynı ambiyans olmaz.
Yaşım, çok alem adamsın ha.
Sana teşekkürler. Sen benim bebeğimin anasısın daha ben sana neler neler yapacağım ya. Bitti mi? Bitmedi. Şöyle bir çal. Dur ben şöyle. Bak şöyle bir sen. Şey ya. Oğlum ağrıyıp dur biraz da. Ana koptu ya vallahi canını almasın.
Bu ne lan?
Ya.
Aa, astrolistler gibi böyle tepemden aşağı güller mi atıverdin sen benim?
Kendime daha şu. Sen benim evimin anasısın kuzum benim. Sana ben ne yapsam az, ne yapsam az ben sana.
Bünyoş'um. Beni bak lan.
Hı.
Sen benim aklım başımdan aldın ha. Vallahi ne acayip adamsın sen. Her gün beni mutlu edecek şeyler bulup durun.
Nurten beni mutlu edeni ben de mutlu ederim yani. Benim hayat misyonum bu. Kusura bakma yani senin kocan biraz cızgı dışı Nurten, ne yapayım?
Cızgı dışı koca.
Sen benim bebeğimin anasısın Nurten. Ben seni mutluluk ben de mutlu.
Kız Allah canını almasın Nurten.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu?
Kız kova girmiş ya kafana. Gel kız sen de beni öp gel hadi. Ben de bir daha öpeyim seni gel. Allah canını almasın. Atma kız atma dur atma. Bir tamam.
Vallahi içim bayılıverdi Bünyamin.
Dur kız açıkla şunu iç bak. İç iç.
Ay yeter gari içim bayılıverdi Bünyamin.
Nurten içi ver hadi iç iç hadi. Hadi iç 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 iç. Yarasın kuzuma yarasın hadi.
Ay yok dayanamayacağım Bünyamin vallahi. Bitti. Dayanamayacağım gari.
Ama Nurten yani bunlar bizim bebeğimize faydalı şeyler yapma gözünü seveyim ya. Bak bu şey, C vitamini bu. Bu da demir. Bunların hepsi yararlı yani. Ya bu kayısılar da içtim mi senin kapısına iyi gelecek. Yapma Nurten haydi.
Ay yok dayanamayacağım patlayacağım ben lan.
Nere kız?
Çişim geliverdi beni.
Ay çişine Nurten ya. Yavaş dalıma ya.
Kolla dalını lan. Allah patlayacağım ben.
Ah yarabbim.
Ha. Ay, ay gözümü açamıyorum. Bu neyin uykusu böyle anlamadım ki. Anam. Ne oldu sana?
Ana çok kötü bir şey oluverdi.
Ne oldu kızım? He. Kızım sen üstüne görüvermişsin ya.
Ha?
He üstüne görüvermişsin. Ben hiç unutmam. Gamuran'da da öyle oluverdiydim. Ben meğer 5 aylık hamileymişim. He, karnım çıkana kadar ben onu anlamadım. Hatta acık hastalanıverdiydim. İlaç neyim kullanıverdiydim. He, kız bana bak. Acaba bu Gamuran ondan mı öyle oluverdi ki?
Kız ben nasıl hatırlayacağım? Daha 4 yaşında bebeydim ben.
He, doğru diyorsun kızım, doğru diyorsun.
Ana kız üstüne mi gördün diyorsun ha?
He kızım, rahat ol sen, kesin üstüne görüverdi.
Çok korktum ben bebe gidiyorum diye.
Kız korkma. Öyle olsa ağrın olur, efendime söyleyeyim ateşin olur. Var mı öyle şeyler?
Yok.
He, hey bak gördün mü? Peki bir şey diyeceğim sana. Az mı oluyor, çok mu oluyor?
Az bir şey gelivermiş.
Tamam kızım korkma sen, korkma, rahat ol sen. Annem benim kurban olam sana.
Korkma diyorsun ha, bir şey olmaz mı?
Hiçbir şeycikleri olmaz kızım, sen korkma, kurban olam ben sana.
Çok korktum ben.
He, kurban olam ben sana, korkma. Hadi şimdi azıcık elini yüzünü yıkayıver, kendine gelemiyor. Hadi annem, hadi gülüm. Hadi. Hadi.
Oh ya! Oh, hanımlar yine toplaşmışsınız ya kına gecesi gibi. Hanımlar lar lar lar.
He, o da olacak inşallah oğlum.
İnşallah inşallah. Nurten hadi hazırlan da Muğla'ya bir gidelim, işlerimiz var. Hadi gülüm.
Niye gidiyoruz lan Muğla'ya?
Ya aklımda birkaç bir şey var ya bebeğimizle alakalı. <laughs> Aklıma gelmişken <laughs> alıverelim hadi kızım hadi.
İyi hadi ben hazırlanıveren.
İyi hadi. Hadi hadi.
Hadi.
Allah Allah.
Kız maşallah senin damat de pek bir hevesli bekliyor bebeği.
He. Her gün eve bir şey alıp getiriyor. İyi baba olacak iyi.
Çok şanslı bebe maşallah.
He, şanslı şanslı. Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Bünyamin. Üf, düğüne giden karıların parmaklarına kollarına takı takması gibi her bir şeyleri takıvermişsin kollarına lan. Herkesler bize bakıyor. Vallahi rezil oluverdik ha.
Allah Allah Nurten bakarlarsa baksınlar ya. Kimden utanacağım yani? Belki aş edersin diye aldım ben bunları lütfen.
Ermiyorum işte aş.
Nurten belki canı çeker sonradan deme ya ayırmıyorum diye ya. Allah Allah vallahi bebeğimiz bak arsız olacak ya. Abi nasıl güzel akar ha. Ana kız Nurten lokma dağıtıp dururlar ha. Canı çeker şimdi sen.
Yok lan çekmez vallahi evde biz yapıp dururuz ha.
Nurten bağa kadar geldi kokusu ya. Yapma benim bile Allah aşerdim canım çekti. Gel kız gel.
Vallahi Bünyamin bana gelmedi kokusu. Yeter gari baksana şu haline.
Ya gel sen gel.
Oğlum sıra var lan.
Nurten bir sus ya Allah Allah. Hadi dayı hadi 10 saattir sıradasın yürü ya.
Bir tane daha alacağım.
Ya hadi 100 yaşına gelmişsin öleceksin şeker hastalığından çık.
Kardeş sıra var burada, görmüyor musun?
Bir dakika ya.
Ama olur mu böyle ya? Nasıl olacak?
Ya karım hamile, karım hamile.
Yürü herkes sıradaymış.
Benden dolayı.
Baştan söylesene oldu ya.
Karım hamile oynamayın ellemeyin ya.
Aha, o zaman al Allah analı babalı büyüsün.
Ha koy koy ha. Suyundan da budur suyundan azıcık alttan koy ya. Koy koy ha biraz daha koy ya dibinden koy. Suyundan da koydun mu? Bir bakalım ver
Bünyamin herkes bekleyip duruyor.
<laughs> Yanıyor vallahi ondan ya şu. Dibinden koy, dibinden koy biraz ha. Koy koy. Alttan koydun mu suyundan vurdurdun mu? Bırak Allah aşkına çek ya şunu alttan bu da altından koy biraz.
Koyayım tamam.
Yeter yeter. Yeter lan.
Allah Allah koy az ya.
Elini soktun lan herkes yiyecek bundan.
Ama Nurten ya hep ağzımdan bana çıkarttırdın ya. Hadi Allah kabul etsin hadi.
Hadi bu kadar.
Hadi sağ ol.
Sağ olun eksik olmayın. Lan ne yapacağız bu kadar şeyi biz ya?
Mis ya Nurten.
Aa, lan ne güzel arabalar var burada ya. Hala mı yiyorsun Bünyamin?
Bir tane aldım Nurten.
Dur bakayım arabalara. Ay! Ne güzelmiş lan bunlar böyle.
Nurten sen bunu beğendiysen söyle bunu alak. Bunu mu beğendin sen?
Bunu beğendim böyle bize bakar böyle gezdiririz biz onu.
Yalnız beyefendi bu araba 6 aylık öncesinde kullanılmaz.
Niye ya?
Ben size Bunu tavsiye edeyim.
O ne ya?
6 aya kadar kullanırsınız. Arabanız varsa arabada araba koltuğu olarak da kullanırsınız.
Duydun mu Nurten ne dedi? Arabanız var mı diyor bana. <laughs> Var canım arabam var. Çok şükür var. Benim de arabanın kralı var bende. Şahı var. <laughs> Hatta tövbe tövbe. Arabanız var mı dedim mi ya bana? Neyse uzatmayayım. Bunu sarmalıyorsun. Bunları alalım hadi.
İkisi çok olacak lan.
Nurten adamın yanına düştüm vallahi. Ya ilk bebeğimiz Nurten. Daha neler yapacağım ben ona. Bütün dükkanı al istediğine bak.
Aa, Bünyamin. Salıngaç var lan orada. Koş koş koş.
<laughs> Ana kız salıngaç mı o?
Salıngaça bak lan. Çok güzelmiş değil mi lan ha?
Nurten bağırmadan konuş o kadar. Ne bağırıyor ya adamın yanında? <laughs> Kız kaybırrak da var ha. Tutsana kaybırrağı. Tut lan şunu tut tut. Tut tut. Kaç senedir kaybırrak. Allah canını almasın kız.
İyi mi lan?
Nurten.
Ha? İyi mi? Bir şey oldu mu bir yerine?
Vallahi da sırtım kırılıyordu ya.
Anam, dudu gibi olmayasın lan Allah korusun.
Tamam neyse ya. Bana bak şimdi. Bu ikisini alacağız. Salıngaç var bir de kaybırrağı alalım. Kaç para hesapla bakalım hadi.
Bebek arabası, mama sandalyesi, araba koltuğu, salıncak, kaydırak tam olarak 3450 yapıyor efendim.
Abo! Yok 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 lan. 3450 yapıyormuş lan. Bırak bırak çok oluverdi.
Nurten adamın yanında istersen ben konuşayım müsaade et de Nurten. Tut bakayım şunu. Pamuğu tut Nurten. Arabayı ver ablana. Ver yengene arabayı. Hah.
Ver onu da ver.
Gel kaşır. Daha şimdi bunu düz hesap, yuvarlak hesap 3000'e bağlı.
Olmaz beyefendi, kurtarmaz.
Lan lafımı kesme, içeride bomboş oturup dururdunuz ya. Biz gelmeden işiniz gücünüz yoktu.
Kurtarmaz beyefendi.
Kurtarır kurtar hadi şey yapma hadi. Hadi 3.
Kurtarmaz beyefendi.
Lan olur. Oğlum bir şey değil o şeyin, o lokmanın suyu.
Ha şerbet lan şerbet bir şey değil lan.
Şerbet. Şerbet. Şerbet oğlum. Gel lan şuraya şerbetten şey. Hadi gel şuraya hadi 3000 olur hadi. Hadi. Hadi al bak lan hadi. Bak kimseye de yapmam ha. Simidi de al 3000 artı simidi. Hadi bitti gitti lan hadi. Yeter ya.
Anam. Anam. Durmuyor lan. Oy. Durmuyor lan. Durmuyor bu. Oy. Durmuyor lan.
Eyvallah ya. Almancılar kesin dönüş yapar ya onlar gibi olduk. Şu oğlan da bir kesin geliş yapsa. O zaman gör bak sen. Oğlum!
Korktu lan.
Oğlum!
Aa!
Ya!
Allah bu ne ya bu? Ay gerizekalı bu kız ya.
Ay.
İyi Nurten, iyi misin Nurten?
Ah.
Allah canına, araba gitti ya.
Enişte.
Allah canını almasın kız.
Ay enişte bir şey oldu mu ya?
Manyak mısın kız sen? Bu kaçıncı ya? Vallahi öldüreceğim seni ya. Ne istiyorsun benden anlamadım ya. Vallahi öldürürüm seni ha.
Yalnız bir dakika. Bünyamin benim sözümle sen böyle konuşamazsın yalnız.
Ya bırak ne sözlüsü ya. Baksana şu arabanın altına ya. Arabanın altını şu anda kaldırabilsem arabanın altına yüz binlerce zarar var yani. Bu ödenir mi ya? Hep bu sıyrığı yüzünden.
Ya benim karnımda da bebe var. Ya bir şey olursa?
Hemen hastaneye gidelim isterseniz. Ya da arabayı tamirhaneye götürelim. Artık siz seçin ya da isterseniz ikisini beraber yapalım.
İyiyim.
Nurten var mı bir şey içinde karnında ha?
İyiyim, iyiyim lan. İyiyim, iyiyim. Bir şeyim yok herhalde.
Allah vere de Nurten'e bir şey olmadı ya. Ama bak araba gerçekten, araba altına bakabilsek yüz binlerce zarar var. Ben bacanak onu şey yapak. Benim gerçekten biraz sıkışık şeyim, onu gerçekten halledelim onu.
Tamam bacanak şey yaparız, hallederiz. Hayatım istersen sen ata atla, ben de arabaya atlayayım, seni takip edeyim, biraz dolaşalım.
Ben. Aba, gördüğün gibi atalıverdi beni.
Ablam. Ha, iyi ablam kız tepe tepe kullanın gari hadi.
Depmese de koşuyor. Vallahi çok koşucu bir at zaten. <laughs>
Hadi. Ya yürü git artık, yürü git. Uğursuz. Nurten ne hale geldi? Araba bitirdi arabayı ya.
Ne yapacağız lan?
Vallahi araba bitti. Allah canına almasın.
Ay yavaşla.
Çekil şuradan. Kız.
Bu ne lan?
Kayınbaba bak şuna bir bak ya. Kız.
Kırbaşıma. Adam bunu satıp da para kazanıyor he.
Vallahi doğru diyorsun Yusuf. Aa, ben bu bebelerin hepsini öyle sepette büyütüverdim. Böyle takıverdim koluma, darlaya gidiverdim. Aynı o hesap işte.
Vallahi helal olsun, adamlar yapıvermiş.
Doğru diyorsun vallahi, doğru diyorsun.
Baba, Kaan da beni at alıverdi.
Ne edem?
Benim de artık bir atım var.
Ya anladık da ne edem dedin kız?
Bir şaşırıverseydin.
Ne yapacak kız kayınbabam? Senin atını da altını kaldırıp böyle baksın mı?
<laughs> Allah kahretsin Kamuran.
Neyse kayınbaba bak bak Allah aşkına. Aşağıdaki şey o bebe arabası falan. O 6 aylıktan sonra şey yapacak onlar hep. O gerçi böyle standart donanımlı bir şey ama ben onlara modifiye yapacağım. Bak bebe şeyi, mama şeyi falan. <laughs> Çok güzel.
Vallahi bebe doğmadan sen her şeyi düzüverdin ya lan. <laughs>
Eyvallah her şey tam takım oluverdi. Cinsiyeti belli olunca bir tek kıyafetlerini almak kaldı o kadar.
İnşallah kızım, inşallah, inşallah.
Sağ olsun, sağ olsun.
Pek güzelmiş
Tabii tabii çok şahane ya. Şunun güzelliğine baksana. Allah cezanı versin Tarkan ya. Allah!
Dur Dur, dur çek.
Ne yapıyorsun lan?
Dur kız lütfen eğilme sen. Dur sen elleme. Gebesin sen kızım dur. Aman.
Ana kız çok ağır ama.
Dur kızım dur.
Yavaş yavaş yardım edin.
Ay aman.
Ya bir kalite kontrol yapıyordum enişte.
Oğlum yallıya bak ya, kalite kontrolü yapıyorum. Sen kendi kalıbına bak lan yallı. Gel şuradan, çık şuradan, çık yürü. Çık git. Serseri ya. Bir şey olmadı.
Bir şey olmadı değil mi? Büyüyor şu.
Yazık ya. Yerdekileri ye lan. Ye yerdekileri.
Hadi bakalım. Erken yatalım. Yarın açık arttırmaya gireceğiz. Kafamız dinç olsun.
O ne ya?
Kız Akyaka'dan yer kiralıyoruz ya.
Kız 2 saattir konuşup dururuz. Senin aklın nerede?
Aa, burada.
He, madem ortada ne sorup durun kızım?
Anne edem. Ben olayları sonradan takip edip durum herhal.
Tövbeler olsun. Hadi bakalım hadi. Oyalanma. Hadi.
Hadi bu.
Hadi toplayın kızım. Toplayın.
Toplarız. Hadi alalım.
Geç şunu da koyuvereyim.